Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Hasan Öz, kendisi babam. Uzun yıllar Almanya'da çalışmış. Almanya'ya ilk gelenlerden. İlk önce hocam seni tanıyalım.
Benim ismim bahsettiğin Hasan Öz, İstanbul, Fatih eşrafından. İstanbul'da bulunduğum sürede en son çalıştığım iş yeri Yeşil Kundura, Topkapı'da. Türkiye'nin en büyük kendi branşında birinci sırada olan kundura fabrikasında ustalık yapıyor iken yıl 1969, yani 51 yıl önce Almanya velesi dalgası diyeyim, o dalgaya kapılarak niye geldim, nasıl geldim, nasıl oldu, kısmet nasip yazı. Çıktık geldik 69 yılında, orada usta iken 69 yılında, 51 yıl önce Almanya'yı hiç sevmeyenlerden, hiç istemeyenlerden olmamakla beraber 51 yıldır buradayım. Bu arada kesinti olarak 92 yılında tamamen çocuklarımı almak suretiyle Türkiye'ye, İstanbul'a döndüm. 12 yıl Türkiye'de kaldıktan sonra tekrar orada edinemedim, edemedim. Tekrar Almanya'ya gelmek durumunda kaldım.
Tekrar başa dönmek gerekirse niye Almanya'ya geldin? Hangi rüzgar attı?
Almanya'ya <laughs> niye geldim? Güzel bir soru. Klasik bir cevap. Niye yani güzel bir soru derler. Bana kader mi, kısmet mi, o günün şartlarındaki o günkü akımda Almanya'ya gelip gidenlerin bize cazip gelmesi mi, onların anlatıları mı, ne bileyim bir değişiklik. Buraya kendimizi burada bulduk. Esasen bana babam, çevrem müsaade etmedi. Gitme, gitme, gitme demelerine rağmen ne hikmetse, nasılsa kısmet buraya gelmemizde varmış, geldik. Oysa ki yeni evliydim, güzel de bir işim vardı. Kimse bana bir şey demiyordu, rahattım. Belki inanmayacaksınız ama söylememe de yarar var mı bilmiyorum. Ben 1969 yılında Yeşil Kundura'da Mustafa Yeşil'in yanında rahmetli 1500 lira maaş alıyordum. Almanya'ya geldiğim zaman o parayı burada alamadım. Benim <laughs> Almanya'da pek işim yoktu ama ne bileyim kısmet. Yani olacak iş değil. O zamanlar Alman markı 2 lira 25 kuruştu. 500 lira para verdiler bize. Ben şok oldum dedim bu para. Hatta geçenlerde Ömer Şişman diye bir arkadaşım var. Şişmanoğlu. Hasan diyor bana Almanya'ya gelsen ne verirlerdi? Böyle bu kadar verirlerdi ya ben burada para kazanıyorum gel gitmeme gerek yok dedi. O benden akıllıymış. Şimdi Türkiye'de adamın fabrikası var. Ahbaplığımız, dostluğumuz, kardeşliğimiz devam ediyor. Biz eski İstanbullular, eski jenerasyon arkadaşlıklar bizde şimdiki gibi menfaat arkadaşlıkları değildi. Kardeşlik mesafesinde arkadaşlıklarımız vardı ve 60 yıllık, 50 yıllık, 55 yıllık arkadaşlıklarımız devam ediyor. Burada 55 gün şimdi devam etmiyor. Bir sigara vermese arkadaşlık kesiliyor genelde. 23 evliydim, bir yıllık evliydim, bir çocuğum vardı. İnan ki bir de trenle geldim. Hayatımda <laughs> ilk defa öyle uzun bir tren yolculuğu yaptım. Trende en arkasına binmişim Sirkeci'den, en arkasına. Tren böyle sallanırken uykuda ben tren herhalde raydan çıktı zannediyordum. <laughs> Öyle bir çok maceralı, çok zor bir tren yolculuğu yaptım ben hiç unutmam. 3 gün sürdü. Münih'e kadar tren getirdi. Bizi Münih'ten birileri aldı. Hamburg, Harburg'un bir köyüne getirdiler. Bir haim tutmuşlardı. 24 sanatkar bizi İstanbul'da Tophane Sanat Okulu'nda bir Alman mühendis imtihan etti. İmtihana geçtik, beğendiler. Buraya geldik. Hamburg, Harburg'da dönemin ünlü, hala da zannediyorum Alman sanayisinde ünlü bir yeri vardır. Krupp firmasına geldik tornacı olarak. Tabii buradaki sanayi bizim sanayimizden o zaman kat kat ileride olduğunu temaşa ettik, gördük. O zamanlar 50 yıl önce CNC tezgahları vardı. Bizim mesela elma, reverber tezgahların çoğu otomatikleşmiş filan. Çok değişik bir ülke bulduk tabii. Lisan da bilmiyorduk. Zorluklar çektik. Döneriz, döndük, döneceğiz filan derken zaman geçti. Türkiye dönememizin sebeplerini bilmiyorum. Ben ekonomist değilim. Siyasal bilimleri de okumadım. Büyük laf etmeyi sevmem. Ama bizim geldiğimiz yıllarda çocuklar burada İtalyan, Yunan, Portekiz, İspanyol, Yugoslav değişik bir sürü millet vardı. Bizimle birlikte burada 60'lı yıllar, 65-70'li yıllarda Almanlar yeni harpten çıkmış, adama ihtiyacı var. Yoğun yabancı vardı. Şimdi burada Türklerden başka millet kalmadı yabancı olarak. Bir biz dönemedik. Bizim generasyonumuz dönmedi. Dönenler benim gibi tekrar buraya geldi filan. Yani diyeceğim Bir biz millet olarak burada kaldık. Ondan sonra şimdi yeni jenerasyon, yeni millet. Afganlar geldi, Suriyeliler geldi, Portekizler geldi, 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 Ruslar geldi. Değişik bir yabancı akımına uğradı burası tekrar. Bilmiyorum millet niçin, neden dönemedi. Ben döndüm, gözümü karartıp döndüğüme pişman oldum. Çok pişman oldum, tekrar döndüm. Şimdi buradan bazılarıyla sohbetlerde hep konuşurum, beni yererler. Derler ki işte Türkiye şöyle güzel, böyle güzel. Efendim çok güzelse Türkiye cennet diyorlar. Tamam cennete cehennem diyecek halimiz yok. O ki Laz'ın dediği gibi o ki Türkiye cennetse haçan niye buraya duruyorsun? Cennete gider insan. Niçin gidiyorsun gitmiyorsun sen? Geldiğinde hiçbir şeyin yoktu. Şimdi her şeyin de var. Buna rağmen korkup gidemediğinin sebebi ne? Sebep ne? Hem cennet diyorsun hem cehennemde duruyorsun. Neden? Tezat değil mi bu? Aynen ben bu cevabı veriyorum. Çık çık yok. Türkiye çok güzelmiş de burası iyi değil mi? İyi değil olmayan yerde Almanlar rahatsız olur, üzülür, müşteki olur, üzülürler diye mi Almanlar acıdığından mı gitmiyorsun? Git o zaman. Ya bu ben anlamıyorum. Ben hiçbir şey bilmiyorum, göremiyorum. Ya herkes çok şey biliyor. Ben zaten hata yaptığımı anladım dönmekle. Çok büyük hata yapmışım. Yani en akıllı ben miydim? Herkes dururken sen niye dönüyorsun Allah'ın adamı? Döndüğünde ne oldu? Ya bütün varlığını bitirdin gittin. Ne bileyim yani. Bütün haydutlar, eşkıyalar, soyguncular benim etrafımdaydı demek ki. Yandım anam deyip buraya geldim. Bilmiyorum yani ben Türkiye kötü demiyorum ama iyi ise millet niçin burada duruyor? Bu yani bunun yanıtını bulmak lazım. Vallahi iyi kötü bir birikimle döndük. Sıfırladık geldik. Yaşadığımız bu oldu. Çocuklarıma güzel bir İslam terbiyesiyle, Türk terbiyesiyle, Türk ananesiyle güzel okuttum, ettim. Onlar da orada maalesef iş bulamadı. Adamı oradan oraya, oradan oraya gönderiyor. Verdikleri para 1500 lira. Dedim oğlum çalışma 200 lira ben sana gönderirim dedim 1500 liraya. Yani evinden uzak durduğuna değmez dedim. Ya bunlara uyduruyor, Türkiye kötülüyor değil mi? Bugünkü durumda, ortamda gördüğüm kadarıyla fevkalade güzel değil. Bunu ben söyleyebilirim. Her üç kişiden birisi çalışmıyorsa burada güzellikten bahsetmek real midir yani? Gerçek midir yani? Çalışmayan insandan ne olur? Ne olur? Televizyona bakma utanıyorsun. Her türlü olumsuzluklar Türkiye'de zuhur ediyor. Ya buradakiler saklıyormuş. O halde siz de saklayın. Saklanıyorsa değil mi? İstanbul'dan geldim. Kars'tan, Van'dan, Ağrı'dan, köyden gelmedim. Onlar da hiçbir surette hakir görmek babından sonra onlar bizim kadar bir şeyleri görmemiş olabilirler. Normaldir. Ben İstanbul'dan, Fatih'ten, Sirkeci'den, sanayiden geldim. Geldim buna rağmen dedim ki ya Türkiye ile bunun arasında büyük, korkunç büyük bir fark var. İşçi olacaksan burada işçilik yapacaksın. Kral gibi yaşıyorsun. Hiç kimse sana bir şey söyleyemiyor. Çok çalış, az çalış, hasta oldun, iyi oldun, geldin, gittin, hiçbir şey yok.
Maaşı iyi olmasına rağmen Türkiye'nin.
Ben çok güzel şartlarda buraya geldim. Gelmeme rağmen. Ne bileyim bana pas olmadı. Bana pas olmadığına, bana uymadığına, bana Ben beğenmediğim halde 51 yıldır buradaysam artık gerisini düşünmek lazım. Ben hiç Almanya'ya adapte olmadım. Çocuklarımı da adapte etmedim. Aman burası Almanya şöyle iyidir, böyle kalın bilmem ne demememe rağmen <laughs> 51 yıldır buradayım. Arkadaşlar çoğu zaman zaman onu soruyorlar. Biz buraya hepimiz 3-5 yıllığına geldik ya. Almanya'da kalacağız, Alman vatandaşı olacağız, burada kalacağız, burada öleceğiz diye kalmadık. Gelmedik. Burada iyi yaşayanlar kategorisinde yaşadım ben yani. Sanatkar olarak, iyi para kazanarak, az çalışarak filan filan filan. Adam hayatı boyunca gururla söylüyor. Ben hiç hastalık yapmadan emekli oldum diyor. Madalya takacaklarmış gibi kendisine. Yani bu demektir ki adam hastaysa bile işe gitmiş. O türlü yaşamışlar. Her şeye peki Mayıslar, ha Mayıslar, olur Mayıslar, olur Mayıslar diyen insanları ben çok gördüm burada. Adamın iş arkadaşımı ben çok affedersin tuvalete gidiyorum diye yola çıkıp da tuvalete giderken <laughs> aniden geri dönünce ne oldu Mehmet, niye geldin dediğim zaman şef var dediğini de biliyorum. Yani adam tuvalete giderken şeften korktuğunu biliyorum. Burada insanlar esir gibi yaşadılar. Gene de memnunlar demek ki buradalar. Ama sorarsan söylersen ne diyorlar? Türkiye çok güzel, burada yaşanmaz. İyi ki yaşanmaz yani. Bir de yaşansa <laughs> ne olacak bilmiyorum. Yani benden Türkiye hakkında pek olumlu bir şey duymak pek mümkün değil. Çünkü ben benim Türkiye'den <laughs> ağzım yandı. Kötülüyor değilim. Yurdum, vatanım, canım. Ben bir de şunu misal veriyorum arkadaşlara. Sen vatanını sevmiyorsun filan diyenlere diyorum ki bak benim dedem 9,5 yıl harp etmiş. İkinci Dünya Harbi'nde babam askerlik yapmış 3,5 yıl. Ben 2 yıl dolu dolu askerlik yaptım. 2 yıl tam. Oğlumu oraya götürdüm, 1,5 yıllık askerlik yaptı. Sen hiç askerlik yapmamışsın. Nasıl beni vatan haini ilan ediyorsun? Ne hizmet verdin Türkiye'ye? Ne yaptın?